Eşim eşim şaşkın eşim, kulağı kuyruğu düşkün eşim. Sen sef misin doğru bu elinde taşıyor?
Ben taşımayın da kim taşısın?
Samet taşısın.
Samet taşıyamaz lan.
Ya kim taşıyacak?
Ver Ramazan'a taşısın. Ramazan abi taşıyamaz. Ya kim taşıyacak? İdris ağam taşır. İsa taşıyamaz. Ya kim taşıyacak? Taşıyan taşısın.
Taşıyan taşıyamaz.
Ya kim taşıyacak?
Ali ağam taşır.
Ali Ağa taşıyamaz.
Ya kim taşıyacak?
Ramazan Ağa taşır.
Ramazan abi taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Sen kendini Ramazan abi sen kardeşini savunacaksın.
Sen karşı ağam savun.
Eşim eşim şaşkın eşim. Kulağa kuyruğu düşkün eşim. Sen deli misin de bunu taşıyorsun?
Ben taşımayayım da kim taşısın?
Ver İdris Ağa'ya taşısın. İdris Ağa taşıyamaz. Ya kim taşır? Ramazan Ağa taşır. Ramazan Ağa taşıyamaz. Ya kim taşıyacak? İdris Ağa taşır. İdris Ağa taşıyamaz. Ya kim taşır?
Ver Mustafa'ya taşısın. Mustafa taşımaz.
Ya kim taşıyacak?
Ali taşır.
Ali taşımaz.
Ya kim taşır?
Samet taşır.
Samet taşıyamaz lan.
Ya kim taşır?
Ver Bayram'a taşısın.
Bayram'a taşıyamaz.
Ya kim taşıyacak?
İdris Ağa taşır.
İdris Ağa taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Ver Ali'ye taşısın.
Ali Ağa taşıyamaz.
Ya kim taşıyacak?
Mustafa taşır.
Mustafa taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Oğuzhan taşır. Eşim eşim şaşkın eşim, kulağı kuyruğu düşkün eşim sen.
Eşim eşim şaşkın eşim. Kulağa düşkün eşim. Sen sen misin de o elinde taşıyor onu?
Kim taşır?
Bayram taşır.
Bayram taşıyamaz.
Bayram.
Oğlum da zaten
Eşim eşim.
Eşim eşim şaşkın eşim.
Kulağa kuyruğu düşkün.
Kulağa kuyruğu düşkün eşim. Sen saf mısın da o önünde taşıyor?
Ya kim taşısın?
Ramazan taşısın.
Ramazan Ağa taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Ver İdris Ağa'ya taşısın. İdris Ağa taşıyamaz. Ya kim taşır? Taşıyan taşır. Taşıyan taşıyamaz.
Sen niye karışıyorsun?
Sen bilmiyorum taşıyamaz.
Bayram abi.
O sen niye böyle yapıyorsun?
Onun eline yakın diyor.
Eşim eşim şaşkın eşim. Kulağa kuyruğu düşkün eşim. Bir de adam sen bunu neden taşıyorsun?
Ben taşımayayım kim taşısın?
Ver bayrama ya taşısın. Bayrama taşıyamaz. Ya kim taşısın? İdris Ağa taşır.
İdris Ağa taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Satılmış Ağa taşır.
Satılmış.
Ver satılmış.
Sarı Mustafa, sarı.
Eşim eşim, şaşkın eşim, kulağa kuyruğu düşkün eşim. Sen sen misin de olur bu elinde taşıyor?
Ben taşımayayım da kim taşısın?
Ver Mustafa'yı taşısın.
Mustafa taşıyamaz.
Ya kim taşıyacak?
Ali taşır.
Ali taşıyamaz.
Kim taşır?
Kim? Adı neydi? Oğuzhan taşır.
Oğuzhan taşıyamaz.
Ya kim taşır?
İdris taşır.
İdris taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Ben taşırım.
Mustafa taşır.
Eşim eşim şaşkın eşim. Kulağı keskin eşim. Sen sen misin de onu elinde taşıyor?
Ya kim taşır?
Mustafa taşır.
Mustafa taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Bayram taşır.
Bayram benim.
Birinize taşıyan insan bulamadınız ya.
Eşim eşim, şaşkın eşim, kulağı kuyruğu düşkün eşim. Sen saf mısın da o ipi taşıyorsun?
Ben taşımayayım da kim taşısın?
Ramazan'a taşır.
Ramazan taşıyamaz.
Ya kim taşır?
İdris Ağa taşır. İdris Ağa taşıyamaz. Ya kim taşır? Mikail Ağa taşır.
Mikail taşıyamaz.
Ya kim taşıyacak?
Oğuzhan taşır. Oğuzhan taşıyamaz. Ya kim taşır? Ali Ağa taşır.
Ali taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Ya Mustafa taşır.
Mustafa taşıyamaz.
Ya kim taşır?
İdris taşır. İdris taşıyamaz. Ya kim taşır? Ben taşırım.
Babasını yapıyor.
Sen taşıyamazsın bir sene.
Kendin taşınıyor.
Al Ali abi sen de
Taşıyorsan taşı işte.
Adam sana kıyamıyor.
Eşim eşim, şaşkın eşim.
Şaşkın oğlum diyor.
Kulağa vurur düşkün eşim. Sen sen misin de ikide böyle
Ben taşımayayım kim taşısın?
Ver alaya taşısın ya.
Ali taşıyamaz.
Ya kim taşıyacak?
Adın neydi?
Aha o.
Ya, şey, İdris taşır.
İdris taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Hasan Ağa taşır.
Hasan taşıyamaz.
Ya kim taşıyacak?
Mustafa taşır.
Mustafa taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Oğuzhan taşır.
Oğuzhan taşıyamaz.
Senin için Ali, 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 Ali.
Evet Ali.
Eşim eşim, şaşkın eşim. Kulağa kuyruğu düşkün eşim. Sen bunu niye taşısın?
Ben taşımam da kim taşısın?
Oğuzhan taşısın.
Oğuzhan.
Oğuzhan taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Sarı taşır.
Sarı taşıyamaz.
Ramazan Ağa taşır.
Ya
Ya kim taşır diyeceğim.
Eşim eşim, şaşkın eşim, kulağı keskin eşim. Sen sen misin de elinde testi taşır?
Kim taşır?
Bayrama taşır.
Bayram ulan.
Hep taşır ya. Bayram da hep senden önce bana geliyor ya.
Eşim eşim, şaşkın eşim. Kulağa kuyruğu düşkün eşim. Sen saf mısın da oğlum?
Ben kimse çok taşıyacağız zaten. Kim taşısın?
Ver Ramazan'a taşır.
Ramazan taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Bir kere taşır.
Mikail taşıyamaz.
Ya kim taşır?
İdris Ağa taşır.
İdris Ağa taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Ramazan Ağa taşır. Ramazan Ağa taşıyamaz. Ya kim taşıyacak? İdris Ağa taşır. İdris Ağa taşıyamaz. Ya kim taşır?
Mustafa dayı taşır.
Mustafa dayı taşıyamaz.
Mustafa orada ya.
Ben seni gösteriyorum.
Abi şöyle yapalım. Oyunu biraz zorlaştıralım, biraz karıştıralım.
Ha.
Yerleri bir değiştirelim bakalım. Eşler bir değişsin herkesin. Oyunu.
Olabilir.
Hadi bir eşleri değiştirelim. Bir değiştirelim bakalım.
Hadi de.
Orhan abi sen şöyle gel.
Üçü değil, dördü değil.
Tamam. Tamam gel. Tamam.
Eli kaçıp durun.
Tamam şöyle kaçalım biraz ya.
Şimdi benim eş kim oldu? Sen mi oldun? Neydi adın?
Samet.
Samet ha.
Bayram abi.
Sardaydı.
Tamam sıkıntı yok ya. Eşim eşim şaşkın eşim, kulağa kuyruğu düşkün eşim. Sen sen misin de o ırbayı?